Bu gezmez çok. Bu eski adam.
Sen türküyü iyi biliyormuşsun, türkü.
Ben türküden ne anlarım ya, bir köylü parçasıyım ben.
Kendini bir tanıtır mısın amca?
Mithat Avcı, Yenipazar. Avrupa'da beş sene çalışmış adam. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş yapmış ve emekli olmuş. Şimdi ise çiftçilik yapıyor. Beş sene belediyede encümenlik yaptım. Başkandan iki devre, ilk belediye olduğunda. İşte böyle.
Evet. Peki Yenipazar'ın nesi meşhur? Yenipazar'ı anlat desem ne anlatabilirsin?
Valla Yenipazar e, çiftçi yatağı.
Yani tarımla, çiftçilikle uğraşan bir e, kasaba diyorsun.
Mahsulü ya hı.
Peki nesi meşhur burasının?
Pancar, arpa, buğday, bunlarla nohut, nohut, mercimek
Evet, kuru gıdası meşhur diyorsun. Peki hayvancılıkla uğraşan var mı?
var birkaç kişi. Davarcılık yapıyorlar, koyun falan. E, bazılarında üç beş koyun şey ineği olur, şu olur, işte geçim sağlıyorlar işte.
Anladım.
Evet.
Var mı gurbette tanıdıkların var mı?
Vallahi hepsi geldi, çoğu öldü.
Öyle mi?
Ve otuz sene çalışan orası öyle, kötü bir yer orası.
Hı, anladım.
Eh, yani hayat yok orada.
Gurbetlik zor diyorsun yani. Kötü diyorsun.
Ben beş sene zor doldurdum, kaçtım.
Hı,
Çünkü <clears throat> hayat yok orada.
anladım.
Evet.
Var mı gurbette tanıdıkların var mı?
Yok, şimdilik yok.
Anladım.
Çocuklarım var ya.
Çocuklar
Gurbette Yalova'da var. Dört tane.
He.
Orada çalışıyorlar.
Onlara bir selam gönder. Şöyle bir el salla amca. Kameraya bir el salla. Teşekkür ediyorum.